Türkiye Büyük Millet Meclisi grubumuzu, ardından da Merkez Yönetim Kurulumuzu yedi düvele karşı yaptığımız istiklal mücadelemizin en önemli kilit taşlarından biri olan kadim şehrimiz Erzurum'da topladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımızın talimatıyla Genel Merkez yönetimimizle, meclis grubumuzla sahada çalışmalarını sürdürmeye, milletimizle hemhal olmaya devam edecek. Saha çalışmalarına Erzurum'dan başlamamız ise elbette tesadüf değil. Erzurum Kongresi tam 103 yıl önce 23 Temmuz ile 7 Ağustos 1919 tarihleri arasında toplandı. Manda ve himayenin kabul edilmeyeceği, milli iradeyi hakim kılmanın temel esas olduğu, hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesini sağlamak için çalışılacağı tüm dünyaya Erzurum'dan ilan edildi. İşte böyle anlamlı bir tarihin yıl dönümünde genlerinde Anadolu ve Rumeli müdafaa hukuk ve Kuvayi Milli olan partimizin seçim satı mahaline girdiğimiz bu dönemde hak, hukuk, adalet ve milli iradeyi hakim kılma mücadelesini Erzurum'da başlatmasından daha doğal hiçbir şey olamazdı. Erzurum Sayın Genel Başkanımızı, Cumhuriyet Halk Partisi grubunu büyük bir misafirperverlikle bağrına bastı. Erzurumların da kral değil kural istediklerini gördük. Bu vesileyle tüm Erzurumlu hemşerilerimize bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Dün Merkez Yönetim Kurulumuzun gündeminde KPSS skandalı vardı. Devlet yönetimindeki kriz artık öyle bir noktaya geldi ki bu ülkede artık güvenilir bir sınav yapılamaz hale geldi. Yine ekonomide derinleşen kriz, artan hayat pahalılığı, ağırlaşan yoksulluk kurulumuzun tabii ki gündemindeydi. Ekonomik kriz ve sıkıntıların dış politikada sebep olduğu kırılganlıkları ve diğer ülkelere verilen tavizleri de değerlendirdik. Bu sıkıntılardan nasıl çıkılacağını da yine kurulumuzda tartıştık. Değerli basın mensupları, kibir şeytanın en sevdiği günahtır. Kalpteki kibir insanın aklını başından alır. İnsanı felakete sürükler. Siyasette bu kibir sarhoşluğu ve güç zehirlenmesi hübris hastalığı olarak adlandırılır. Hübrise yakalanan siyasetçi bir de ülkeyi yönetiyorsa sadece kendini değil, beraberinde ülkesini de uçuruma sürükler. Bu nedenle kibir hastalığına yakalanan siyasetçilerin bir an evvel sandıkta biletinin kesilip evine gönderilmesi bir ulusun huzuru, refahı ve çocuklarının geleceği açısından son derece önemlidir.
Peki bu illet nasıl ortaya çıkar? Belli başlı belirtileri nelerdir? Kibir illetine yakalanan siyasetçi narsistleşir. Kendisini her şeyin merkezinde görmeye başlar. Devlette ne kadar makam mevki varsa kendi lütfu keremi sanır. Benim bakanım, benim valim diye başlayan cümleler ya da İngiltere, Almanya, Fransa ve şahsım dörtlü zirve yaptık gibi kendisiyle devleti özdeşleştiren, ben varsam devlet var tarzı ifadeler işte bu illetin, bu kibir illetinin tezahürleridir. Kibir illetine yakalanmış siyasetçi kendi kaderiyle ülkesinin kaderini bir görür. AK Parti'nin kaderiyle ülkenin kaderi et ve tırnak gibi birbiriyle iç içe geçmiştir sözleri bu dermansız illete tutulmuş siyasetçinin sözleridir. Kibir hastalığına yakalanan siyasetçi kendisini öyle bir mertebeye koyar ki artık yaptıklarından dolayı mahkemelere değil bir tek Allah'a hesap vereceğini düşünür. Devletin askeriyesini, adliyesini, mülkiyesini, maliyesini FETÖ'cülere teslim eder. Ortaklık yaptığı bu hainler darbeye yeltenir. Millet iradesinin tecelligahı Gazi Meclisimizi bombalar. Milletimiz devletini sokaklardan toplar. Bunun için canını verir, şehit olur. Ama tüm bunlara sebep olan kibir abidesi çıkar, Rabbim ve milletim beni affetsin deyip işin içinden sıyrılmaya kalkar. Kibir illetine yakalanan bir siyasetçi ülkesinin gerçeklerinden de tamamen kopar. Ülkesinin yurttaşları araba sahipliğinde Avrupa sonuncusudur. Emeğiyle geçinenlerin bir otomobil sahibi olma umudunu hatalı politikalarıyla bitirmiştir. Ama yine de çıkar, herkesin altında maşallah arabası var diyebilir. Vatandaşları ucuz ekmek kuyruklarında saatlerce beklerken o kibir abidesi çıkıp aç kalan yok, kriz yok, hepsi manipülasyon der. Kibir hastalığına tutulan siyasetçi kendisini her türlü hatadan münezzeh görür. Hiçbir uyarıyı, eleştiriyi kabul etmez. Kendisini eleştirenleri de yanından birer birer uzaklaştırır. Sarayında giderek yalnızlaşır. Kibirli siyasetçinin güç sarhoşluğu altındakilere de yansır. Devleti, onlar da devleti partilerinin devleti olarak görürler.
Önce kendi çoluk çocuğunu devlet protokolünün asli unsuru yapar. Tabi onun il başkanları da Mehmetçiklerimizi sıraya dizip kendilerini karşılatmaya cüret eder. İşte bugün ülkemiz ne yazık ki milleti unutan, iyi olan her şeyi kendinden menkul sanan, kendi hatalarının sorumluluğunu üstlenmeyen kibir abidesi Erdoğan ve şürekası elinde bir buhrandan diğer buhrana sürüklenmektedir. Memnuniyet ve övgüler Erdoğan'a, şikayet ve sorunlar Bay Kemal'e. Erdoğan'ın yetkisi çok ama sorumluluğu hiç yok. Bu kibir abidesi bir safsatanın peşine takılır, bakanları, Merkez Bankası başkanlarını görevden alır, liyakat değil bana sadakat önemli der, enflasyonu durduk yere şaha kaldırır. Sonra da bunun sorumluluğunu dış güçlerin, küresel dalgalanmaların, bölgesel gerilimlerin, içerideki tamahkarların üzerine atmaya kalkar. <clears throat> Merkez Bankası Başkanı'nı minibüsün muavin koltuğuna gönderir, bankanın sürücü koltuğuna kendi geçer. Tabela faizini %19'dan %14'e indirir, sonra da çıkıp nasımın gereği der. Enflasyon %16'dan %39'a çıkar. Sarayın kibirlisi, Rabbimiz sizi korku ve açlıkla mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle sınar, sabredin der. Bunu dedikten sonra enflasyon 7 ayda %36'dan bu kez %80'e çıkar. O yine hiç sıkılmadan bir kez daha 6-7 ay sonrasına randevu verip milletten sabır istemeye devam eder. Firavunlaşır, Karun olur ama sıkılmadan Harun pozlarında konuşmaya devam eder. Yüce Allah, aldatan sizi Allah ile aldatmasın diye tüm kullarını açıkça uyarmıştır. Altını çizerek söyleyelim, bugün mutfaklarda tencereler boşsa, pazar tezgahları, market rafları yangın yeri ise, millet ucuz ekmek için saatlerce sırada bekliyorsa, çocuklar yatağa aç giriyorsa, alnının teriyle çalışanlar için bir ev, bir araba almak artık hayal olduysa, bunun tek bir sorumlusu vardır. O da ben ekonomistim diyen, ekonominin sorumlusu benim ben diye böbürlenen Erdoğan'dır. Başkası değildir. Değerli basın mensupları, bugün de Temmuz enflasyon rakamları açıklandı.
TÜİK'e göre aylık enflasyon %2,4'müş. 2 gün önce İstanbul Ticaret Odası aylık enflasyon %4,1 dedi. Bağımsız iktisatçılardan oluşan ENAG bugün enflasyon, bu ayın enflasyonu %5 dedi, geçtiğimiz ayın enflasyonu. Temmuz enflasyonu için piyasalar %3,2 bir enflasyon bekliyordu. Ama TÜİK'in açıkladığı enflasyon bunların hepsinin altında. Makyaj giderek ağırlaşıyor. TÜİK üzerindeki saray vesayeti de artık objektiflerden saklanamıyor. TÜİK Başkanı'nın tam da enflasyon rakamları açıklanmadan önce saraya yaptığı ziyaret oldukça ilginç. Anlaşılan amacına ulaşmış görünüyor. Ama şunu da hatırlatalım. Kalabalıkta işlenen suçun tenhada özrü olmaz. Enflasyon istatistikleriyle oynamak milletimizin ücretini ve maaşını taammüden gasp etmektir. TÜİK yöneticileri Sayın Genel Başkanımızın söylediklerini dikkate alsın. Artık sarayın tetikçiliğine soyunmaktan vazgeçsin. Herkes şunu biliyor ki enflasyon en büyük halk düşmanıdır. En haksız vergidir.